Mustafa Armağan. Sivas'ta ne arıyordu bu Amerikalı general? Malum CHP kuruluşunu Sivas Kongresi'ne dayandırır. Bu epeyce su götürür bir iddiadır ama daha tehlikeli bir soruyu fısıldar satır arasından. CHP neden Erzurum Kongresi'ne değil de Sivas Kongresi'ne bağlamak ister kuruluşunu? Öyle ya, ikisi de 1919 yılında hem de 2 ay arayla yapıldı. Erzurum Kongresi'nin kabahati neydi de tarihinden onu silmek için gayretkeşlik gösteriyor? Millilikse ikisi de milli değil mi? Yerlilikse ikisi de yerli değil mi? Neden Erzurum Kongresi es geçilir de aksine Sivas Kongresi başarıların merkez üssü yapılmaya çalışılır? Sebebi şu ki Erzurum Kongresi'nin planlama ve hazırlıkları Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıktığı 19 Mayıs 1919 tarihinden çok önce yapılmıştı. Mustafa Kemal Paşa Erzurum'da ev sahibi değil, davetliydi ve aslında kongrenin üyesi dahi değildi. Kazım Karabekir'in zorlamasıyla seçilmiş üyelerden birisi istifa ettirilerek yerine atanmış ve yine onun zorlamasıyla başkan, reis seçilmiştir. Oysa Sivas Kongresi Mustafa Kemal Paşa'nın tasarlayıp gerçekleştirdiği bir kongreydi. Üye sayısı daha dar ve daha mahdut bir mıntıkadan seçilmişti ve Erzurum'daki kararları ufak tefek değişikliklerle kabul etmekten başka bir şey yapmış değildi. Ancak arada çok mühim bir fark vardı. Sivas'ta Amerikan mandası açıkça tartışılmış ve dahi uzun müzakereler sonucunda şaşırtıcı bir karara varılmıştı. Amerikan Senatosu'na mektup yazılarak bir heyet gönderilmesi ve vaziyetimizin yerinde incelenmesi talep edilmişti. Nitekim kararların 7. maddesinde milliyet ilkelerine saygılı ve memleketimize karşı istila amacı taşımayan herhangi devletin fenni, sınai, iktisadi yardımını memnuniyetle karşılarız ifadesiyle Amerika kastedilmişti. Peki ne oldu Amerika Senatosu'na yazılan bu mektubun akıbeti? Tabi resmi tarihler unutturdu onu. Hatta Nutuk'ta mektubun yazıldığını hatırlıyorsam da gönderilip gönderilmediğini pek iyi hatırlamıyorum denilerek önemsiz olduğu yazıldı. Oysa mektubun 1. Mustafa Kemal Paşa, Rauf Bey ve diğer 3 kişi tarafından imzalanan ıslak imzalı İngilizce aslı Stanford Üniversitesi'ne bağlı Hoover Enstitüsü'nün arşivinde bulundu. 2. Amerikan Senato tutanaklarında mektubun metninin yayınlandığı tespit edildi. 3. Sivas Belediyesi'nin eksiksiz olarak neşrettiği, çünkü önceki yayınlarda makaslanmıştı, Sivas Kongresi tutanaklarında Amerika ayanına yazılan tahrirat başlığıyla Arap harfli müsveddesinin fotokopisi neşredildi.
Demek ki mektup hem yazılmış hem de Amerikan Senatosu'na ulaşmıştı ki kısa bir süre sonra Amerikalı General Harbord ve heyeti Sivas'a kadar gelmiş ve Harbord hem Sivas'ta Mustafa Kemal hem de Erzurum'da Kazım Karabekir Paşalarla bizzat görüşmüş, yerinde incelemeler yapmıştı. Dahası var, Hulusi Akar Paşa'nın Harbord Military Mission Report adıyla TTK yayınlarınca 2019 yılında neşredilen kitabında General Harbord'la Mustafa Kemal Paşa arasındaki yazışmalara orijinalleriyle birlikte yer verilmiş. Her ne kadar bir Amerikan mandası istenmiyorsa da milli mücadele liderlerinin Amerika'nın misyon ve muavenetine yani yardımına ne kadar sıcak baktıklarını ıslak imzalı bu 10 maddelik memorandumdan okuyabiliyoruz. Memorandumun başında Sivas Kongresi'nin Amerika Başkanı Wilson'ın milliyet prensibi esasına dayanarak sonuçlandığı belirtildikten sonra bizim kaderimizle ilgili kat'i kararların Amerikan Kongresi kararları ve görüşlerine tabi olması da bizim için şükredilecek bir şeydir denilmek suretiyle Birinci Dünya Savaşı'nda Amerikan milleti ve devleti sayesinde barışın sağlandığı tespitinin ardından bundan sonra da onun sayesinde sağlanacağına olan güven ifade edilmiştir. Ancak İngilizce nüshasında Latin alfabesiyle Mustafa Kemal Pascha şeklinde atılan imzanın üst kısmında şu pasajı okumak ilginç. Hiç şüphemiz yok ki medeniyet, hak ve adaleti temsil eden Amerikan milleti ve Amerikan Kongresi, tertemiz kalpli Türk halkı ve onun medeniyete bağlılık derecesi hakkında kafi derecede aydınlanmıştır ve kaderi üzerinde en tesirli, tarafsız ve tatbik edilebilir kararları alacak ve bizi şükran duyguları içinde bırakacaktır. Son cümle ise şudur. Milliyetçilik prensibini temsil eden Wilson doktrini ve Amerikan milleti tarafından gösterilen bu doktrinin muvaffakiyetini garanti altına alan hakkaniyet ve insaniyet ruhu bize büyük ümitler veriyor. Öte yandan Cemal Kutay yaraya şöyle bıçak sokuyor. Denilebilir ki 100 yılımızda hiçbir gizli konuşma 20-22 Eylül 1919 arasında Sivas'ta bir tarafta Mustafa Kemal ve Hüseyin Rauf'la, öte tarafta Amerikan Generali James G. Harbord arasındaki gizli mülakat kadar olayların akışını değiştirmemiştir. Bir gün gelir de milli mücadelemizin ilk günleri kişilerden arınmış gerçek değeriyle yazılırsa bu olay, Türkiye Cumhuriyeti'ne imkan veren olaylardan birisi olarak anılacaktır. Virgül mü koyalım, nokta mı? Mustafa Armağan, Yeni Akit.
Melih Altınok, İzmir'de kuyruğunu yakaladığımız yılanı kaçırmayalım. Geçtiğimiz gün İzmir HDP binasına girip Deniz Poyraz'ı katleden saldırgan Onur Gencer'in ilk ifadesinden yansıyanlar tanıdık. 16 Haziran 2021 tarihinde intihar eden bir polis memurunun paylaşımı sonrasında PKK'lılar tarafından hakaret içerikli görüşmeler yaşadım. Benim ölmüş anneme ve bacıma sövüldü. Bunun üzerine ben de aynı söylemlerde bulundum. Çocukluktan beri PKK'lı öldürmek için planlar yaptım. Olay doğaçlama yaşandı. Onca acı deneyime rağmen hala her tetikçiye ezberletilen bu milliyetçi atmosferden etkilenip harekete geçen yalnız kurt klişesine itibar edilmesini anlayamıyorum. Örneğin cinayetin ardından açıklamalar yapan HDP yöneticileri. Bu matbu itiraftan hareketle ilk dakikalardan itibaren ithamlarda bulunuyorlar. Katil devlet, iktidar öldürdü türünden sloganlarla cinayetin üzerinde bir sis dalgası yaratıyor. HDP kapısındaki polis saldırı esnasında ne yapıyormuş? İstihbarat alınmamış mı? Koca il başkanlığında Deniz niçin yalnız? Görgü tanıklarının olaydan hemen önce HDP yöneticilerinin binayı terk ettiklerine dair ifadeleri doğru mu? Gibi somut soruların üzerine soğukkanlılıkla gitmek varken böylesine büyük, delilsiz suçlamalar mekanizmayı gizlemekten başka bir işe yaramıyor. Baksanıza, zanlının polis ifadeleri de dahil tetiği çektiren elin çizip önümüze koyduğu resmin mesajı da tam olarak bu zaten. Sağlık memuru olarak çalışmaya gittiği Münbiç'te uzun namlulu fotoğraflarla komando pozları veren kullanışlı bir provokatöre, HDP binasında görevli olan annesinin yerine geçici olarak işe gelmiş gencecik bir kadını öldürtüyorlar. Bu B sınıfı senaryoyu mantıklı, hayatın doğal akışına uygun kabul edip gerçeğe ulaşmaya çalışılır mı? Daha dramatik, kör kör parmağım gözüme bir provokasyon düşünebiliyor musunuz? Tıpkı memleketin en mazlum vatandaşlarından biri olan Ermeni Hrant'ı, Karadenizli milliyetçi bir genç diye takdim edilen ucuz bir tetikçiye vurdurttukları gibi. Hatırlayın, o zaman da aynı kolektif faile işaret etmişlerdi ve suikastı planladıkları ortaya çıkan dönemin güvenlik bürokratlarının FETÖ bağlantılarının önemsiz bir ayrıntı gibi algılanmasına neden olmuşlardı. Aynı delikten daha kaç kere ısırılacağız? Siyasi hesaplara dalıp son olarak geçim derdindeki gencecik bir hayata mal olan ancak olay mahallinde kuyruğunu kaptıran yılanı bu kez de kaçırırsak yuh olsun bize.
Dişlerinin kovuğuna yetmemiş. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu hayal kırıklığına uğramış. Yok, kendi partisinden değil. AK Parti tabanından kıl koparsa kârdır diye kurdurulan rakiplerinden bahsediyor. Normalde ben gerek başbakanlık yapmış olan Davutoğlu gibi arkadaşın, gerek Babacan uzun yıllar ekonomide etkisi olduğu bilinen bir kişinin, Cumhurbaşkanlığı yapan Sayın Abdullah Gül'ün bunları bütün olarak ele aldığınız zaman bu ayrılmaların AK Parti içinde %20-30 tabanda çözülme sağlayacağını düşünürdüm, olmadı. Karamollaoğlu'na göre bu ne manaya geliyor belli değilmiş fakat çözülme emareleri olduğu kesinmiş. Siyasetle ilgisi olmayan sıradan birine bir eski cumhurbaşkanı, bir eski başbakan, bir de eski bakan deseniz belki. Ama Temel Bey gibi deneyimli bir siyasetçinin ihtirasları boylarını aşan bu isimlere böylesine umut bağlamasını anlamak kolay değil. Merak ediyorum, partisi %1 bandına oturan Temel Bey, Gül'de, Davutoğlu'nda ve Babacan'da kendisinde olmayan hangi ışığı görmüş acaba? Melih Altınok, Sabah.